Bravo kedi, bu bankaların faiz oyunlarını göreceğiz dermişim bak. Bir aylık mı yaptı? İki aylık mı yaptı? Üç aylık mı yaptı? Seneye ne olacak bakalım bak. Yüzde on altı buçuk mevduat faizinden bir, bir milyon yedi yüz bin yani yeni parayla. Ben tane tane söylüyorum. iki milyona yakın parayla, eski parayla iki trilyonla mevduat getirisi yirmi üç bindi. Yaklaşık yirmi beş bindi. Şimdi Akbank'a verdik. otuz dokuz bin veriyor mevduat faizi. Bravo kedi. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Buradan geliyor bak. Bravo. Olay bu. Anladın mı? Bak. Millet de toplantı yapıyor bak. Bravo. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. İyi. Ha.